Merhaba, 60 saniyede sağlık programımıza hoş geldiniz. Özel Aktif Hastanesi'ndeyiz. Bugün diyetisyenimiz Sena Hanım yanımızda. Ona kadın sağlığı ile ilgili, kadın sağlığındaki PCOS hormonal bir rahatsızlık. Böyle bir rahatsızlığı olan bir bayan nasıl beslenmeli, nasıl sağlıklı olmalı onu soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sorumuz geldi, cevap sizde.
Merhabalar herkese. Öncelikle PCOS nedir ondan bahsedelim. Polikistik over sendromu açılımı. Kadınlar arasında yaygın görülen hormonal bir bozukluktur. Peki PCOS'ta beslenmenin yeri nedir? Neden önemlidir? Ondan da biraz bahsedelim. Polikistik over sendromu tanısı almış kadın bireylerde vücut ağırlığı kaybı ve kaybedilen kilonun korunması zordur ve obezite riski yüksektir. Aynı zamanda insülin direnci ile ilişkisi incelendiğinde diyabet riskini de arttırmaktadır. Sağlıklı bireylerle karşılaştırıldığında PCOS tanılı kadın bireylerin 10 yaş daha erken diyabete yakalanma riski görülmektedir. Aynı zamanda kolesterol seviyeleri de yüksek seyretmektedir. Peki bu bireylerde beslenme nasıl olmalı? Tıbbi beslenmede bizim amacımız öncelikle ideal kiloya inebilmek veya ideal kilodaki bireylerin de kilosunu sabit seviyede seyrettirebilmek. Bunun yanı sıra şeker, rafine karbonhidrat alımı sınırlandırılmalı, doymuş yağ, trans yağ alımı azaltılmalı, düşük glisemik indeksli besinlere yer verilmeli. Aynı zamanda kişilere gerek duyulduğu müddetçe D vitamini, omega 3 yağ asidi, krom ve inositol desteği de sağlanabilmelidir.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederiz.
Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa diyetisyenimiz Sena Hanım'a danışabilirsiniz. <laughs> Efendim bir sonraki programa kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.